Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Ses geliyor mu?
Bugün sizlerle beraber e, yanımızda <clears throat> Efe var. Evet.
Efe mi?
Pardon. Lan aa, Toprak Efe ya. Ama biz onu toprak, Toprak Efe diyoruz. Toprak Efe diyelim. <clears throat> Ki oğlum çatışma çıktı. Çatışma çıktı. İşte Toprak Efe beni koru. Toprak Efe beni koru. Beni koru. Beni koru. <laughs> Gel diyor. Tamam gelelim. Işınlanacağız değil mi? Onu bilmeyen yok. Yeah, ben ışınlandım. Arkadaşlar aşağı atlayayım mı? Atlanamıyormuş. Hmm. <clears throat> Sesim kötü çıkıyorsa arkadaşlar çok özür dilerim. Gerçek şeyim. Evet, iniyoruz aşağıdan şimdi. <clears throat> Ulan sesim kötü çıkıyor. Oh, ne oldu? Ha, bu aşağısı boşmuş. Şurada oda var zannediyordum. Burası ne? Oda mı burası da? Güzel, burasından geçiliyormuş. Banyo mu ne burası? Oh. Ha kim ya? Çok merak ediyorum. Ben tek başıma buralarda geziyorum. Alo. Neredesiniz? Alo. Neredeler lan harbiden? Aa, bak burada tarama şeyi varmış. Kim beni tarayacak? Gel, gel çocuğum beni tara. Gel çocuğum. Bak ben neyim? Bak ben incognito. Sen, sen geç, sen geç. Incognito. Yeah, yeah, çocukla incognito oldu. Mouse'umuz bizi yapıyor. Çok saçma. Error. Hadi ben kaçar. Sağımıza bakalım. Solumuza bakalım. Geçelim. Çok saçma olduğunu biliyorum. Uh, şuradan bir zıplayalım. Hadi be. Onlar çıkılıyor mu? Çıkılmıyormuş. Pardon. Bu ne? O ne lan? O, o isim. Her, her tarafta birileri öldürüyor. Aa, bu ne lan? Ne oldu? Ha ver. Ne oldu? <laughs> Ne oldu lan yapmışsın? Bu ne lan?
Ama verecek. Acayip. Lan. Aa, Rainbow. Bana kılıç kılıç lazım, bana kılıç. Kılıç. Oo, kılıç da koydu. Oo, oo kılıç lazım. Onlardan duyuyorlar sesimi. Acayip. Yuhuu! Black kılıcım oldu. Black, black, clean, clean. Oh yeah. <laughs> Abo nasıl oldu lan? Weapons. What? Nerede? Ha? Klasik. Ah, okey. İkisi de şey oldu benim. Aha. Evet yazalım. Evet. <laughs> Okey. Evet, teşekkürler. T Ş K yazalım. Evet. Devam ediyoruz. İnşallah murder olalım. Hadi be. Benim hiç bu oyunda şansım yok ya. Kaç dakika olmuş? Dört dakika. Güzel. Lan. Aa bak buldum çocuğu. Selam Toprak Efe. Te, Toprak Efe'yi buldum. Oo yeah. <laughs> Aa gitti. Yeah. Team Brawl Stars'taki team yapıyoruz. <laughs> Hoppala hoppala. Aa dur, bankaymış burası. Birazcık ben bankayı para yatırayım. Çık çık çık. Çık. Oha lan Toprak Efe. Toprak Efe'ymiş. Lan Toprak Efe. Birazcık ben bankayı para yatıracağım, bekleyin. <clears throat> Öldüm öldüm. Toprak Efe yavaş ya, ben korkuyorum senden. Oğlum neden neden sen kaç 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 kaç. Sıkıştık mı? Ana duvar var. Kaç. Toprak Efe beni öldürüyor. Hayır. Kaç. Kaç çocuğum. Kaç çocuğum. Kaç çocuğum. Kaç. Kaçın. Oh, kaçtım kaçtım. Allah ka ne kaçması oğlum, ölüyorum. Hayır kaç. Nerede? Oy kaçtım. What? Neden? Arkadaşlar neden oyundan attı onu sorabilir miyim? Yani bu videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.